Kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezlerinden olan bal, şifa kaynağı olarak mucizevi besinler arasında yer alıyor sevgili seyirciler. Gerçek ballar her ne kadar sağlıklı olsa da piyasada her geçen gün üretimi artan sahte ballar da bir o kadar tehlike oluşturuyor. Peki gerçek bal ile sahte bal arasındaki fark nasıl anlaşılır? Haberimizde birlikte izleyelim.
Kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezlerinden olan bal, şifa kaynağı olarak mucizevi besinler arasında yer alıyor.
E, bal hakkını sorarsa bal orijinal bal var, sahte var, daha mumlusu var, İran balı var, her çeşit balı var yani. Glikoz var. Ballar değişiyor. Mesela kimisi gelip orijinal bal ister, kimisi parası yoktur normal bal ister, kimisi İran balı ister. Mesela daha doğrusu işsizlikten dolayı para yok millete. Bal satışları bu sene pek fazla yok.
Gerçek ballar her ne kadar sağlıklı olsa da piyasada her geçen gün üretimi artan sahte ballar da bir o kadar tehlikeli oluyor.
Gerçek bal ile sahte bal arasındaki fark nedir?
Farkı çok vardır.
Mesela nedir bunlar?
Şekerli biraz ucuzdur. Şekersiz e, mumlu var, mumsuz var.
Sahte bal her zaman glikoz bal bellidir zaten, tadına da baktığın zaman, kokusuna baktığın zaman anlarsın balı.
Peki vatandaşlar bunu kolaylıkla anlayabilir mi?
Hayır, kesinlikle. Sahte balı da versen, aynı da ucuz balı versen, hangisi balı da versen desen e, orijinal bal da millet inanıyor. Millet anlamıyor pek fazla.
Esnaf fiyatların geçtiğimiz yıla göre değişmediğini söylüyor.
İnsanlar fiyatlardan memnun mu?
Buna memnundur. Bu sene biraz biraz pahalıdır. Bu on beş sene ben bal satıyorum. Her sene bir bu fiyatı hiç değişmemiştir. Hiç değişmemiş. Peynir değişiyor. Et değişiyor. Buğday değişiyor. Bal hiç değişmemiş.
Değişmemesinin sebebi nedir? Neden fiyatlar değişmiyor?
Çoktur onun için.
Peki çok olunca kaliteli mi oluyor yoksa kalitesiz mi oluyor?
Böyle kalite, kalitesiz, ucuzdur, kaliteli çok pahalıdır. Şimdi şekersiz çok pahalıdır.
Geçen yıla göre bu seneki fiyatlar nasıl?
Bu sene biraz iyidir.